Şey.
Mehmet Ustam. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne var ne yok, nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Ekmeğin uçlarından aldın.
Evet abi. Bunlar kesinlikle.
Vatandaşa et yediriyorsun. Doğru mu?
Aynen öyle.
Şimdi biz neredeyiz? Burayı bir tarif edebilir misin ustacığım bize?
Abi Turgut Özal Bulvarı, Dermancan Tıp Merkezi Kavşağı, Dermancan Tıp'ın olduğu bölüm.
Evet.
İskenderiyen Çapraz Yataş'ın arkasındaki binanın altındayız. Karşımızda Ekstrem var.
Şimdi aynen ekstrem var. Eğer bu yolu yukarıya doğru takip edersem sosyete pazarına çıkıyorum.
Sosyete pazarına çıkıyoruz. Evet.
Anladım. Adar Chef Dürüm.
Dürüm, evet.
Orijinal dürüm yapıyorsun. Adana işi.
Aynen.
Doğru mu?
Aynen eski usul abi. Uzun ekmek.
Heh, şimdi ekmeği de şöyle çekeyim değerli dostlar, görün. Oh, tam bizim Adana işi.
Eski usul. Aynen.
Çarşaf, mis gibi, çiçek.
Evet.
Şimdi ustacım, Adar Chef Dürüm haftanın her günü açık mıdır? Hı.
Haftanın 7 günü buradayız abi.
Haftanın 7 günü, pazar günleri bile dahil açıksın.
Evet. Pazar günleri de açıyoruz abi.
Kaçta kaç arası hizmet verir abi?
Sabah 8.30'da faaliyet gösteriyoruz. Biz daha erken geliyoruz. Malzemeleri ben günlük aldığım için gidip kendi elimle alıyorum.
Ha.
Sebzesinden tut etine kadar.
Tamam.
Bunun bir hazırlama süresi var. Saat 11'de ocağımız hazır oluyor. Yoksa saat 6.30-7'de ben buradayım. Ama malzemeyi kendim getirdiğim için günlük kendi elimle alıyorum.
Belirli bir kasabın mı var?
11'de hazır ediyorum. Tabii tabii kasabın aynı zamanda
Şimdi etimiz ne etidir babu?
erkek kuzu eti abi.
Erkek kuzu.
Evet.
Yani bu şey mi diyebilirim? Yani seklen mi alıyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Evet, ben seklem şeklinde alıyorum.
Heh.
Kendim yerim var. Kendim arkamda, arkada ayarlıyorum.
Tamam. Çünkü sende ciğer de var.
Tabii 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 erkek.
Sende kuşbaşı var. Tavuk var.
Evet evet hepsini kendim burada ayarlıyorum.
Dolayısıyla of, orijinal ha. Bak hele sen. Allah Allah. Kuyruk yağı var o zaman şimdi burada.
Tabii tabii kuyruk yağı olmazsa abi kebabın lezzeti olmaz.
Olmaz değil mi? İçinde az bir şey sanki böyle kapya da görüyorum.
Kesinlikle. Evet, kapya biberimiz de var. Müthiş lezzete lezzet katan.
Peki kardeşim, şimdi bu bir kişilik kebabın oluyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Kaç gram et kullanırız bir kişilik kebapta?
100 gram var.
100 gram. Zaten dürüm işi tam orijinal.
Evet abi. Evet evet eski usul Adana dürümü yapıyoruz.
Zaten göz gözle olmaya başladı ha ustam. Peki ustacığım, şimdi light kebabın var mı light? Şu meşhur Adana'da artık insanların hani böyle ücretini daha uygun buldukları light kebabı.
Ücretini. <laughs> Evet abi, öğrenci zaten öğrenci ağırlıklı çalışıyoruz.
Heh.
O da var abi, tavuk kıyma 50 liraya veriyoruz. Özellikle öğrencilerin bütçesini yormasın diye.
Güzel.
Evet.
Çok güzel.
Zaten yaptığımız bütün zamlarda özellikle biz öğrencileri düşünerekten yapıyoruz.
Şimdi heh.
Çünkü 8 yıldır buradayım.
Oo maşallah.
Öğrenciler bizi, evet, öğrenciler bizi kalkındırır yani, yalan söylüyorum. Onlarla beraber ekmek yedik.
Yok artık inşallah bu videodan sonra sevgili takipçilerimiz de çıkıp gelip orijinal Adana dürümünü de yiyecekler.
Tabii tabii. Bekleriz.
Şimdi inşallah dostum,
Evet abi.
insanlar Adar Chef dürümü niye tercih etmeli?
Abi niye tercih etmeli? Her şeyin en güzelini yapıyoruz. Taze ve güzel.
Sevgilisiyle gelene <laughs> %10, eşiyle gelene %15, hem eşiyle hem sevgilisiyle gelene dürüm bizden.
<laughs>
<laughs> Tercihimiz olması lazım.
Senin en büyük farkın bu değil mi?
<laughs> Aynen.
Aslında güzel bir kampanya. Sevgilisiyle gelene %10, eşiyle gelene %15, hem sevgilisiyle hem eşiyle gelene beleş.
Eşiyle gelene %15. Dürüm bizden abi. <laughs>
<laughs> Değerli dostlar duydunuz. Mehmet Ustam çok güzel bir kampanya yapmış. Şimdi ustacığım, telefonla siparişin var mı?
Evet abi. Tabii tabii, ev ve iş yerlerine servisimiz vardır.
Tamam. Aklında mı numara?
İşte. Evet. Sabit hatımız 0322 alan koduyla 234 61 61.
Tamam. Tamam.
Cep numaramız 541 445 95 06.
Bu numaradan sana ulaşabiliyorlar.
Tabii tabii, evet, sitemiz var.
Peki yemek sepeti vesaire bunlarda var mısın?
Yemek sepetinde Trendyol'da getirdi mevcutuz.
Ha süper. O mecralarda da varsın.
Tabii tabii.
Mükemmel. Eline koluna sağlık. Ustacığım herhalde pişmek üzere.
Evet abi, şimdi ekmeklerimizi atacağız.
Şimdi ekmeğimize birazcık böyle bir toz biber attık renk versin diye.
Evet. Evet.
Bence gerek yoktu ama sen hani göze hitap etsin diye yapıyorum dedin.
Evet, bir de kızarttığımızda ayrı bir lezzet katıyor abi.
Heh, aynen öyle. Şimdi göz göz oldu. Etin tazeliğinden mi kaynaklanıyor bu?
Evet, hem tazeliğinden hem zırhta çektiğimiz için abi de erkek kuzu eti. İşte nasıl söylüyor.
Ondan dolayı bu şekilde oluyor diyorsun.
Aynen.
Hazır herhalde, çekeceğiz mi? Ne yapıyoruz şimdi?
Ekmeği ısıtacağım abi.
Tamam.
Şöyle müsaade.
Ben şöyle durayım. Sen rahat rahat ekmeğini ısıt. Zaten bence pişti artık.
Evet abi,
Şimdi 100 gram kullanıyorum dedin.
evet abi.
Peki kuşbaşı, ciğer vesaire onlar da nasıl?
Etlerimiz sınırsız. Onlarda da abi en az 100 gram. Üstü var, altı yok. Biraz biraz.
Çok güzel.
Evet.
Eline koluna sağlık. Değerli dostlar, telefonun yine azizliğine uğradık. Biliyorsunuz ben 4K 60 FPS çekiyorum videoları. Ocak başında Adana'da havada ateş ettiği için sıcacık böyle. Ne oldu?
Evet.
Telefon da yandı, biz de yandık.
<laughs> Tabii biz de anladık.
Şimdi etimiz hazır. Diğer iki dürümü gönderdik. Şimdi benim dürümümü çekecek Mehmet Ustam. Hazır zaten.
Evet abi, çekiyorum.
Ha, ekmeğimizi ısıtıyorsun. Çok güzel.
Evet.
Orijinal Adana işi değerli dostlar. Yavaş çek ustam. Yavaş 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 yavaş. Vay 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 vay. Şimdi uzun ince dediğimizin esprisi bu.
Evet.
Eski orijinal Adana uzun ince oluyor bu şekilde. Yapıştır ustam soğanımızı.
Derya kuzusu.
Yapıştır ustam şöyle.
Derya kuzusu bunlar.
Öf, öf. Bunu yiyen var ya hasta olmaz ya.
Kesinlikle antibiyotik.
Bunu yiyen hasta olmaz. Eline koluna sağlık ustacığım.
Afiyet olsun.
O zaman slogan neydi?
Eşiyle gelene %15, sevgilisiyle gelene %10. Hem eşiyle hem sevgilisiyle gelene dürüm bizden.
<laughs> Eline sağlık ustacığım.
<laughs> Afiyet olsun.
Çok teşekkürler. Tacık. Geldik en cafcaflı yere.
En cafcaflı yere.
Gördün mü?
Evet.
Otobüs gibi, tren gibi upuzun. Değil mi? Yılan gibi böyle.
Bak buradan başlıyor.
Vay. Evet.
Ha.
Buraya kadar. Şimdi orijinal Adana dürümü böyle olur dostlar. Eskiden yani tabii bu ince, yani şöyle düşünün. Diğer ustalarımız ne yapıyor? Bunu yarıdan kesiyor. Çift ekmek sarıyorlar. Ama Mehmet Ustam'ın tercihi eskilerden anam babam usulü böyle küçükken yediğimiz şekilde yaptı. Şöyle Taha'ya hemen açalım. Bak ekmek sıcak sıcak. Ben senin yaşındayken Sümerbank'ta otururken dürümümü böyle yerdim. Hadi besmeleni çek, başla bakalım. Şimdi gelelim biz de en güzel yerine. Şimdi değerli dostlar, normalde salata ikramları değil. Ama isterseniz Mehmet Ustam dedi ki müşterilerimi kırmam, yaparım. Gayet de güzel, müşteri odaklı çalışan bir firma. Ama pişmiş biber ve şu görmüş olduğunuz maydanoz, limon geliyor. Bilginiz olsun. O zaman ben de şöyle bir yapıştırıyorum. Nasıl? Orijinal değil mi?
Ama daha ben burayı yapamadım.
Bir daha yap o zaman.
Asıl yerde limon koyacağım ben.
Vay, vay, vay. Çok iyi. Hakikaten o çocukluğumdaki lezzet. Sen limonla ne yaptın? Zehirini mi aldın? Biber de sıcak sıcak közlenmiş biberi çok seviyorum. Burada da közlenmiş domatesimiz var.
Bir limonla denesene, çok iyi.
Hı hı. Deneyebilirim ama biliyor musun ta normalde biz hep limon sıkıyoruz ya ete.
Evet.
O gün bir şey okudum. Ete limon sıktığında demirini öldürüyormuş.
Hı.
Ama biz Adanalılar da ekşiyi severiz. Ne yapacağız şimdi? Şimdi dostlar çok da uzatmayalım. Böyle goy goya girdi biraz ama gerçekten lezzeti çok güzel. Çok hoşuma gitti. Ama limon da yakışıyor buna ya. Değil mi? Şimdi fiyatlarına gelecek olursak değerli dostlar, elimle görmüş olduğunuz dürüm 75 TL. Eğer ciğer dürüm istemiş olsaydım ya da kuşbaşı dürüm istemiş olsaydım 80 TL'ydi. Bilginiz olsun.
Zaten light kebabın fiyatını içeride ustam söyledi 50 TL. Hemen burada da neyimiz var böyle çok güzel. Adana'nın gençleri değil mi?
Bak bak duman çıktı. Dürüm sattı.
Taze taze ya, nasıl güzel gidiyor var ya, 10 numara ya. Bir şey diyeceğim, bizden sonra nar ekşisi dökmüşler buna. Değil mi?
Dökmüşler abi, değil mi?
Evet.
Ayrı bir lezzet veriyor. Sevmiyorsun.
Bak şimdi bir şey diyeyim mi? Senin kullandığın malzemeler güzel. Yani o baharatları falan az önce konuşurken de söyledin. Hani gidip abi öyle ucuzuna kaçmıyorum.
Hayır hayır, değil mi? Sabah kesinlikle malzemenin kendi elimden geçmesin iş yerde tutmam.
İyisini alıyorum dedin. O da ayrı. Bir de hakikaten nar ekşinin de şeyi böyle belli. El yapımı gibi. Güzel yani. Daha ben beğendim. Bittim. Ha?
Ben bayıldım.
Adar Şef Dürüm değerli dostlar burası. Mehmet Ustam yapıyor. Bacı kardeş çalışıyorlar. Çıkın gelin bu harika lezzetin tadına sizler de bakın. Gerçekten çok başarılı. Çok hoşuma gitti. Orijinal Adana eski usul dürüm yapıyorum dedi Mehmet Ustam. Fiyatı da bu şartlarda zaten uygun. Biliyorsunuz zaten KDV'ye ona buna her şeye zam geldi. Bu şartlarda 75 TL 100 gram dürüm de Adana şartlarında gerçekten normal. Tüm ekmek orijinal şekilde yapıyor. Ne yapıyorsunuz? Yolunuz bu tarafa düştüğünde hemen Turgut Özal Bulvarı'nda değerli dostlar Dermancan Tıp Merkezi'ne, Sosyete Pazarı göbeğinin oradan sola doğru döndüğünüzde aşağıya doğru inerken Yataş'ın hemen yanında. Bilginiz olsun, sağ kolunuzun üstüne düşüyor. Gelin bu harika lezzetin siz de tadına bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Limon.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Ha, sen ne diyecektin? Limon dedin.
Evet. Adana kebabı limonla yenilmez.
Adana kebabı limonla yenilir, tercih meselesi ama içinin dediğim gibi vitaminini öldürüyormuş. Önemli değil. O da ayrı bir vitamin. Görüşürüz dostlar. Sizler için geliyor.
Kimyonla daha.
Kimyon ciğeri atılır oğlum. Hadi çek çek. Çek şöyle çek. Görüşürüz dostlar. Allah'a emanet.